Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Mete Baturay Çebi. Uzun zamandır video atamıyorum. Tamamen benim yanlışım. İşte müsait olamıyorum vesaire falan. Aslında bahanelere sığınmamak lazım. İnsanın hayatında öncelikler vardır. Biraz karışık bir dönemden geçmiş olabiliriz ama öncelikler vardır. İnsan istediği şeye vakit ayırır. Çok büyük yanlış yaptık. YouTube'a çok zaman ayıramadım. Ama inşallah görüyorum ki takipçilerim bayağı artmış, izlenmelerim bayağı artmış. İnşallah şimdi tam bir şekilde ilerleyeceğiz YouTube'dan. Her konuda işte spor olsun, fitness olsun, MMA olsun. Bir kanal daha açmayı düşünüyorum arkadaşlar. Sadece felsefe, doğa, yaratılış, din, bunlar hakkında, Allah hakkında, Celle Celaluhu. Yani öyle bir felsefe kanalı tarzında bir şey. Böyle arkadaşlar alacağım, konuşacağız beraber vesaire. Bu tarz bir şey düşünüyorum. Onun dışında dediğim gibi bahanelere sığınmıyorum. Video aslında çekmeliydim. Tembelliğimize denk geldi. Tembel olmamalıydım bu konuda. Ama dediğim gibi hani bahanelere sığınmıyoruz. Çünkü hani derler ya, ilişkide de böyledir. Sana öncelik ayırmayan, işte sana zamanı olmayan bir ilişkiden vesaire bilmem neden kaç derler. Niye derler? Çünkü önceliği değilsindir, anladın mı? İnsan istediği şeye öyle bir köpek gibi vakit ayırır ki. Yani dediğim gibi o yüzden inanmayın kimseye bu konuda. Bu arada yemeğim de yiyeyim. Evet dostlar, durum bu. Bu arada ne oldu? En son zayıflama videosu atmıştım. 85 kilo iniyordum. 103 kilodan falan. 17 kilo falan verdim. Tekrar almaya başladım şu an. O arada ne oldu? Verdim. 85.600'de en son durdum. Ve sonra Allah'ın izniyle yemek yemeye başladım. Kilo almaya başladım. Şu anda 92-93 civarıyım arkadaşlar. Üzerine tekrar bir kaç oluyor? 7-8 kilo almış oluyorum ama tabii hala çok eksiyiz. Eski halim 103 kilo tam bir tanktı yani. İnşallah şimdi hedef daha da yüksek. 110'a kadar çıkacağım. Yani böyle gerçek bir canavar olmak istiyorum. Yani hedefimiz inşallah bu arkadaşlar. Yani bakalım. Yani kesin hedef de yok. Hedef hiçbir zaman belirtmeyi de sevmem. Ya bu iyi bir şey de değil ama ya en azından amacımız bu yani. Hepinizin haberi olsun. Kilo almaya çalışıyorum şu anda. Dediğim gibi o formu da oraya koyarım. Hatta şimdi şöyle ben burada koyayım diyeyim. Videoda <laughs> kes yapıştır yapıp koyarım. Siz izleyin.
Güzel böyle arada vücudu rahatlatmak lazım. Ya benim bünyem garip bir bünye, çok çabuk kilo verebilir. Zayıflamak istersem yemeyeyim. Zaten hayvan gibi spor yaptığım için şey gibi eriyorum. Yani nasıl diyeyim size, o kadar hızlan aşağı inebilirim ki yani 85 kiloya 2 ayda düştüm arkadaşlar. İstesem bir ayda da düşerdim ama hani yani kas kütlesi gitmesin diye böyle yapmak istemedim. Onun dışında ya şu an işte tam bir light heavyweight'im. Hafif ağır siklet. 93 kilo. MMA ile ilgili bir sürü inşallah tabii Allah nasip ederse videolar da gelecek. Evet, durum bu gençler. Beyler, bayanlar. Kanala inşallah tekrardan yükleneceğim ama çok da ilgimi çeken bu sizle konuşma videoları olsun, sohbet videoları olsun. MMA hakkında mesela bunun için de konuşacağız. İşte gündemi takip edeceğiz ama ben daha çok bir tane kanal daha açacağım. Oradan da dediğim gibi felsefe, Allah Celle Celaluhu, dünya, yaratılış, insanların davranışları, olaylar, her şey böyle aklınızdan tutun yani <laughs> aklınıza gelip gelebilecek her şeyi böyle çok ilginç konuları ele alıp konuşmak istiyorum. İnşallah arkadaşlarımı da çağıracağız. Beraber tartışacağız sizin gözünüzün önünde. Siz de yorumlarda belirtirsiniz. İlginç şeyler olacak. Yani farklı bir şekilde YouTube'a gireceğim tekrardan. Böyle yani derin bir şey yapacağım bu sefer. Her zaman YouTube'da ilerlemek kafamda vardı. Çünkü YouTube çok güzel bir platform. Hani insanlara imkanlar sunuyor. Yükselebilmesi için, tanınabilmesi için, insanlara kendisini gösterebilmesi için veya işte bakıyorsunuz ihtiyacınız ne, atıyorum ders mi çalışacaksınız, yazıyorsunuz, hemen çıkıyor karşınıza. Siz istediğiniz bilgiyi alıyorsunuz. O size o videoyu izletiyor, kendini tanıtıyor, belki para kazanıyor. Yani alan memnun, veren memnun mantığı. Arkadaşlar olay bu. Demek istediğim burası bu yüzden güzel. Bizim konumuza gelelim. Dediğim gibi arada vücudu rahatlatmak iyidir diye böyle yazın hep define oluyoruz ama ben normalde 2 yazdır define olmuyorum. Ya uzun bir zamandır çok yağlı geziyordum. Bu yaz bayağı verdim ve derim bayağı inceldi böyle six pack'ler falan. Adonis Madonis böyle 85 kiloda çok güzel gözüküyordum. Ama MMA maçlarına çıktığım için Geç kaldım, diyetteydim. Maça son anda çağırdılar. Yani son anda böyle gidebilme imkanı buldum. Son anda gittiğim için normalde 103 kilo çıkmam lazım. 95,5 falandım. Yani o arada tekrar kilo almaya çalıştım böyle. Aldım aldım alacağım böyle. O öyle çıktık maça. Rakiple de aramda belki 13-15 kilo fark vardı. Yani ondan sonra diyete devam ettim. Ama yarışmaya yetişemedim. Men's Physique yarışmasına. Çünkü yetişmezdi o zamana kadar. İnşallah bakalım başka zamana. Bir daha hani Mart'ta düşündüm, Mart'ta çıkabilir miyiz, Mart'ta yapabiliriz diye ama önümde daha çok dövüş kariyerimin olmasını istediğim için inşallah ona odaklanacağız. Ya bu sene bir daha Eylül'de olur ya da bilmiyorum. Her an her şey olabilir. Ya kesin bir şey konuşmak istemiyorum. Ya ben biraz çılgın bir adamım ya. Kafama farklı bir şey oturduğu zaman gider onu yaparım. Böyle yani. Diyeceğim bu arkadaşlar. Bu bir ön bilgilendirme videosu olsun. Hem sizler de görmüş olursunuz. Demek istediklerim bunlar. Siz de bilgilenmiş olursunuz. Durum bu. Millet. İnşallah bu sefer tam bir şekilde geri döneceğiz. Size hep videolar çekmeye çalışacağım ama siz de çekmemizi istediğiniz videoları sürekli bizlere söyleyin. İnşallah biz de onlara bakacağız. Onlara göre sizlere videolar çekeceğiz. Sizleri seviyorum. Yemeğimi yiyeyim. Kendinize iyi bakın.